Baybars, on üçüncü yüzyılda Kıpçak Bozkırları'nda doğmuş bir köleydi. Henüz çocukken, Moğol akınları sırasında esir alınıp köle tüccarları tarafından satıldı. Daha sonra Mısır'a götürülerek Memlük ordusuna katıldı. Ancak sıradan bir asker olmakla yetinmedi, savaşlardaki cesareti ve zekasıyla hızla yükseldi. bin iki yüz altmış yılında Ayn Calut Savaşı'nda Moğol komutanı Ketboğa'ya karşı büyük bir zafer kazandı ve İslam dünyasını bu büyük tehditten kurtardı. Bu zaferden sonra Sultan Kutuz'un ölümüyle tahta çıktı. Baybars artık köle değil, Memlük sultanıydı. Tahta kaldığı süre boyunca Haçlılara ve Moğollara karşı zaferler kazandı. İç huzuru sağladı, kültürel ve ekonomik reformlar yaptı. Onun liderliğinde Mısır ve Suriye, İslam dünyasının güçlü bir kalesine dönüştü. Sultan Baybars'ın hikayesi, kölelikten zirveye çıkan bir insanın azmi ve liderliğinin unutulmaz bir örneğidir. Tarihin kalbine de azmin ve zekanın zaferi olarak kazınmıştır.